Evet arkadaşlar, şimdi kale içini dolaşıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu Aynen.
Kale içi de bizim gibi. Ay çok güzel ama.
Sokakları göstereyim arkadaşlar. Aa şuradaki. Neyse adam geliyor. Gel.
Ne yapacağız? Aslan yelesi açtı. Ay. Aa. Bir ara arkadaşlar bunlar ne kadar şey değil mi? Popülerdi. <laughs> Nasıl unuttuk?
Nasıl unuttuk peki?
Peki bir şey diyeceğim. Peki unutmamıza karşı. Bugün Antalya'daki son günüm. Yoksa değil mi? <laughs> Son günüm mü yoksa değil mi arkadaşlar?
Bu kararsızlığa kaç puan peki?
Olabilir, olmayabilir. 2,5 haftadır falan Antalya'dayım. Döneceğim inşallah. Sizce ben nerede okuyorum? Sizce benim fakültem ne? Dışarıdan belli oluyor mu?
<laughs> Onu alıp bir fırlatsana. <laughs>
Bunlar da ne?
Ben yanında bir...
Ay çok beğendim.
Sıla.